Kazakistan nükleer enerji alanında uzman yetiştirme konusunda Macaristan'ın deneyimini uygulamayı ve Çin'in bilişim, drone yapımı, makine mühendisliği alanındaki deneyiminden yararlanmayı planlıyor. Milli Eğitim Bakanı bunu İşçi Meslekleri Kenti Festivali'nde duyurdu. Gani Beisembayev ülkede on kolejin uluslararası düzeye çıkarılması yönündeki çalışmaların başlatıldığını da bildirdi. Yani eğitim programları ulusal standartlara uygun hale getirilecek ve küresel düzeyde rekabet güçleri artacaktır. Ayrıca başkentte teknik ve mesleki eğitim kurumlarındaki öğrencilere destek sağlamak amacıyla Ulusal Yeterlilik Merkezi kurulacak. Bu tür merkezler Çin, Kore ve Birleşmiş Arap Emirlikleri'nde de mevcuttur.
Бұл орталық WorldSkills International кәсіби стандарттарын, жаңа технологиялық шешімдерді
Merkez WorldSkills International mesleki standartların, yeni teknolojik çözümlerin ve modern yenilikçi becerilerin geliştirilmesine ve uygulanmasına teşvik edecektir. Ayrıca dünya standartlarına uygun sertifikalı uzmanların yetiştirilmesine olanak sağlayan bir platformdur. Üstelik bu sene geleceğin çalışanlarının mesleki becerilerinin geliştirilmesini amaçlayan Türk devletleri arasında ilk Türkiye Skills Şampiyonası'nın düzenlenmesi de planlanıyor. Bu etkinliğin gayesi Türk devletleri ile ortak projeler hayata geçirerek yatırım çekmek ve gelecekte ülkemizi Orta Asya ülkeleri için mesleki eğitim merkezi haline getirmektir.
Елімізді Орта Азия елдері үшін кәсіптік білім беру хабына айналдыру.
İşçi Meslekleri Kenti Festivali'nde sekiz tematik sokağın açıldığını belirtelim. Orada madencilik ve metalürji, makine mühendisliği ve ulaştırma, enerji mühendisliği ve petrol endüstrisi, tarım ve su yönetimi, inşaat, kurtarma ekipleri, itfaiyeciler, tıp ve geleceğin meslekleri için ayrılmış sokaklar da var. Ayrıca mesleki gelişimin çeşitli alanları ve yönlerini temsil eden kırk yaratıcı ev bulunuyor. Etkinlikte seminerler ve ustalık sınıfları, hackathonlar, meslek geçit töreni, iş fuarı, startup sunumları, konserler ve eğitimler yer alacak.